Merhaba arkadaşlar, Renkli Yumaklar Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle yine örmüş olduğum bir yeleğimin nasıl örüldüğünü ve sayılarını, modelini sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar yeleğimizi yaka kısmından hazır triko örgü başlamasıyla başladım. beş sıra haroşa ördüm. Bir sıra yaka düşürme yaptım. Yaka düşürmemizi tamamladıktan sonra arkadaşlar kol, beden ve arka kısım e, ayrılma ve artırma yerlerini yaptım. Ön bedeni on dört ilmek, kollar on bir ilmek, arka bedende yirmi iki ilmek olarak bedenlerimizi ayırdık. İki tane de artırma yerlerimiz. Artırma yerlerim gizli artırma arkadaşlar. Ve yirmi iki sıra ördüm kol kısmını ve kol ağzında da arkadaşlar dört sıra tamamladıktan sonra dört sıra düz ilmek ördüm. Sonrasında dört sırada haroşa ördüm ve kenar tığlaması yaptım. Kollarımız tamamlandıktan sonra beden kısmında dört sıra haroşa ördüm ve kol altı kısımlarından altı tane ilmek artırma yaptım. Ve beden uzunluğunu arkadaşlar siz istediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. Örgümüz bu şekilde örülüyor. Şimdi artırma yerlerini örelim. Sonrasında da modelimizi örelim. Şişime ilmeklerimi attım arkadaşlar. Kol artırma yerini yapacağız. iki, iki düz ilmeğimiz oluyor. Yanından bir tane ilmek çıkardım şişime ve ilmeğimi ters çevirdim arkadaşlar. Ters çevirerek ilmeğimi örüyorum.
İki tane düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar yanından bir ilmek çıkartıyorum ve ilmeğimi ters çeviriyorum ve örüyorum. Ve düz ilmeklerimi örüyorum. Arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz arkadaşlar. Arka yüzünde artırma yapmıyoruz. Sadece ön yüzünde artırma yapıyoruz. Arka yüzünü tamamladık örgümüzün. Tekrar öreceğiz arkadaşlar. Arka yüzünde artırma yapmıyoruz. Sadece ön yüzünde artırma yapıyoruz. Arka yüzünü tamamladık örgümüzün. Tekrar ön yüzündeyiz. Yine düz ilmeklerimizi örüyoruz. Artırma yerine kadar. Tekrar artırma yerine geldim arkadaşlar. Bu iki düz ilmeğimiz artırma yerindeki düz ilmeklerimiz. Yanından bir ilmek çıkartıyorum. Şişime atıyorum ve ilmeği ters çevirip düz olarak örüyorum. İki tane düz ilmek örüyorum ve tekrar bir ilmek çıkartıp yönünü değiştiriyorum ve düz ilmeklerimi örüyorum. Yine örgümüzün arka yüzünde artırma yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Örgümüzün arka yüzünü tamamladım. Ön yüzündeki tekrar artırma yerine geldim. Bir ilmek düz olarak örüyorum. İki tane ilmek örüyorum. Yanından bir ilmek çıkartıyorum ve ilmeğimizin yönünü değiştirip düz olarak örüyorum. Ve kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Örgümüzün artırma kısmı bu şekilde örülüyor arkadaşlar. Gayet düzgün, hoş bir artırma tekniği. Şimdi örgümüzün modelini öreceğiz hep birlikte arkadaşlar. Şişime ilmeklerimi attım.
Kenar ilmeğimi aldım. Örgümüzde altı tane modellerimizin arasında arkadaşlar haroşalar var. İlk evvela altı tane haroşa örüyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ilmek ördüm. iki, üç, dört, beş, altı. Haroşaları ben arka yüzünden haroşa olarak örüyorum arkadaşlar. Siz ön yüzünden örmek isterseniz örebilirsiniz. iki, dört, altı tane kenar ilmeğimizden hariç düz ilmek ördük. bir, iki tane düz ilmek örüyorum. iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bir tane şişime doluyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Tekrar şişime doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. İki tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yine düz ilmek örüyorum. Şimdi örgümün arka yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yine arka yüzünde düz ilmek ördüm. iki tane ters ilmek ördüm. iki ilmeği birlikte örmüştük. O ilmeğimizi de ters ördüm. Artırma yaptığım ilmeği ters örüyorum. Ortada bir ilmeğimiz var. Ters örüyorum. Yani modellerimizin olan ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Şimdi yine altı tane düz ilmek örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim arkadaşlar. Ön yüzünde kenar ilmeğimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yine düz ilmek ördüm. Burada arkadaşlar iki düz ilmeğim var. iki ilmeği birlikte örmüştüm. Bir ilmeğimde iki ilmeği birlikte ördükten sonra bir ilmeğim kalıyor ve üç ilmeğim var. Bir tane ilmeğimi örüyorum, düz ilmeğimi. İki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar şişime doluyorum.
Ve artırma yaptığım ilmeklerimi örüyorum. Tekrar şişime doluyorum. İki düz ilmeği örüyorum ve kalan bir düz ilmeğimi örüyorum. Ve altı tane yine düz ilmek örüyorum arkadaşlar. Örgümüzün ön yüzündeyiz arkadaşlar. Haroşa ilmeklerimi ördüm ve buradaki modelimizdeki düz ilmeklere geldi sıra. İki ilmeğim kaldı, düz ilmeğim. İkisini birlikte örüyorum. Bir tane şişime doluyorum ve artırma yaptığım ilmeklerimi örüyorum. Tekrar şişime doluyorum. İki düz ilmeğimi birlikte örüyorum. Ve altı tane yine düz olarak haroşa ilmeklerimi örüyorum. Örgümüzün arka yüzünde modelimiz belli arkadaşlar. Haroşa kısımlarını arka yüzde düz olarak, model olan kısmımızı da arka yüzünde ters olarak örüyoruz. Örgümüzün ön yüzündeyiz arkadaşlar. Modelimiz tamamlandı artık. Tekrar haroşa ilmeklerimi yine düz olarak örüyorum. Bu kısımda model olarak ördüğüm ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Bütün sırayı düz olarak örüyoruz ön yüzünde. Ön yüzünde bütün sıramız düz olarak. Örgümüzün arka yüzündeyiz arkadaşlar. Yine kenar ilmeğimi aldım. altı tane haroşa ilmeğimi düz olarak örüyorum. Modelimizin olduğu ilmeklerimizi arka yüzünde ters olarak örüyorum. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz arkadaşlar. Birinci modelimiz tamamlandı. Şimdi ikinci modelimizin kurulumunu yapacağız. Yine haroşa ilmeklerimi ön yüzünde düz olarak örüyorum. Haroşa ilmeklerimi tamamladıktan sonra model kısmındaki iki tane düz ilmek örüyorum. İki tane ilmeğimin de yönünü değiştiriyorum. Şişimi doluyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Şişimi doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. İki tane düz ilmek örüyorum. İkinci modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yine haroşa ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Modelimizin ön yüzündeyim arkadaşlar. Haroşa ilmeklerimi ördüm. Modelime geldim. Bir düz ilmek ördüm. Yine iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Şişimi doluyorum. Artırma yaptığım ilmeklerimi örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir düz ilmeğimi örüyorum ve haroşa ilmeklerimi örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Arkadaşlar modelimizin ikinci kurulumu da bu şekilde. Umarım beğenirsiniz. Kolay örülmesi, gösterişli, hoş bir model. Arkadaşlar modelimiz, e, model olan kısımlarımız yedi ilmekten, haroşalar altı ilmekten oluşuyor. E, ip numaramda arkadaşlar bir buçuk yumak gitti örgüme. İp numaramda yirmi üç bin dört yüz yirmi bir arkadaşlar, örmek isteyen arkadaşlar için. Modelimiz bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de keyifle örersiniz. Kanalımı beğenip abone olur, beni desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.